Geçen videoda hemen kısa bittiği için özür dilerim. Çünkü telefonda yer az ve de burada devam ediyorum. Şimdi anlatmaya geçen videoda neler görmüştük? Bizzat Buhari'nin eserinde şöyle bir hadisin yazdığını görmüştük. Öyle ki bizzat kendi karısı öyle diyordu ki peygamber evinde üzerinde haç bulunan hiçbir şey bırakmazdı ki mutlaka silerdi diyordu. Ve de bunun Buhari'nin aslında uydurmuş olduğunu, çünkü Hazreti Muhammed'in evinde haçların olduğunun bilindiğini ve de sonrasında bunları nasıl tevil edeceklerini düşündükleri için bunlar aslında geçmişte vardı da Hazreti Muhammed bir Hristiyandı da bu şekilde sonrasında da ne oldu? Aslında sonrasında onları kaldırdı. Artık haç maç kullanmıyoruz arkadaşlar diye Buhari'nin dine yeni kurallar dikte ettiğini görmekteydik. Oysa ki bu bile bir tevil olarak neye yaramaktaydı? Bizzat Hazreti Muhammed'in bir Hristiyan olduğunun gizlenmesine yaranmaktaydı. Oysa ki ben sana burada demiyorum ki Hazreti Muhammed'in Hristiyan olması onun Müslüman olmasına aykırıdır. O aslında bir Hristiyan da Müslüman değildi şeklinde demiyorum. Öyle ki diyorum ki ben Müslüman olmak için Allah'ın da Kur'an'da apaçıkça belirttiği gibi İncil'i, Tevrat'ı, Zebur'u tutmak zorundasındır. Bu kitaplara iman etmek, bu kitapların korunduğunu Allah nasıl yemin ediyorsa sen de yemin etmek zorundasındır. İncil yazarlarına Allah nasıl şahitlik ediyorsa sen de şahitlik etmek zorundasındır. İsa Mesih'e iman etmen nasıl emrediliyorsa sen de öyle iman etmelisindir diye ortaya koyacağızdır. Allah'ın bu kitapları korumaktan aciz olmadığını bellemelisindir. Bu yüzden dolayı da İncil'i tutan bir Hristiyan, bir Mesihçi, yani Hristiyanlık kelime anlamı nedir? Bizzat Mesihçidir. Aynı İncil'in de müjde anlamına geldiği ve de Kur'an'da bizzat Hristiyanların elindeki İncil'in kelimesiyle, Evangelion kelimesiyle kök alıp kullanıldığını görmekteyizdir. Apokrif İncil'lerle değil, öyle değil mi? O kitaplara kullanmaktaydı. Keza bunu Allah belirtmeseydi bile ne olarak karşına çıkabilecekti? Elinizdeki, yanınızdaki, önünüzdeki İncil'le Tevrat'a göre hükmedin diyen defalarca ayetlere göre ve bu kitaplara göre hükmetmezseniz din adına hiçbir şeye dayanmazsınız diyen ayetlere göre, bu kitaplara hükmetmeyenlerin kafir, sapık sayıldığı ayetlere göre Hz. Muhammed'e dahi bu kitaplarla hükmetmesinin emredildiği ayetlere göre değil mi diye sana söylüyorum. Kur'an'da bu kitapların okunduğu, öğretildiği ve de farz kılındığı defalarca geçtiğinde bilmekteydik. Hz. Muhammed'in tabii ki bu kitaplara uygun bir şekilde ve de Kur'an'da da İsa Mesih'in çarmıhta öldüğü bellidir. Bunu kanıtladığım videolara bakabilirsin. Bizzat evinde haçların olduğu ve de keza diğer hadislerden de belli olduğu üzere evinde yine resimlerin de olduğu, oysa ki bunların sonrasından kaldırıldığı, çünkü yani hadisler tarafından kaldırıldığını iddia edildi. Çünkü neden? Hristiyanlığın dinden tamamen soyutlanmak ve de yepyeni bir şeytan dinini kurmak için bunların yapıldığını görmekteyizdir. Oysa ki Hristiyanlıkta nasıl resimler, sanat eserleri öyle meşhursa ve de evlerine de kullanılıyor, asılıyorsa ve de Kur'an'da da Allah'ın güzel rızıklarını kim haram kılabilir diye apaçıkça Allah sana soruyorsa ve de İsa Mesih'in bizzat bir suret heykeli yaptığı ve de onun ruhundan üfleyip can yarattığı da Kur'an'da nasıl anlatılıyorsa böyle heykellerin, resimlerin, ikonalarının da bizzat Kur'an'a uygun olduğu, Kur'an'a apaçıkça uygun ve farz olarak belli olduğu da görmekteyizdir. Oysa ki İslam'dan kendini soyutlamaya çalışan şeytan sana İncil'i unutturmak için hadisleri nasıl dinin içine katıyorsa aynı şekilde de İslam'ı olduğu gibi tahrif etmeye çalışmaktadır. İncil'in sana değiştirildiğini iddia ediyor ve de Kur'an'ı okumaman için de onu Arapçaya nasıl gömüyorsa aynı şekilde sen de bütün Müslümanları bu şekilde davranarak ne yapmaktasındır? Kabire, cehennem ateşine gömmektesindir diye ortaya koyacağızdır. Başka neler vardı? Mesela Buhari'de demiştik ki önceki videoyu izlemenizi şiddetle öneririm çünkü orada daha geniş açıkladım. Burada sadece özet geçiyorum. Buhari'de yine haç kırmakla kafayı bozduğunu, çünkü İsa Mesih'in yine kıyamette gelip haçla ilgili bir şeyler yapacağını görmüştük ve de domuz öldüreceğini dahi söylendiğini görmüştük ve de yine Buhari'de olması lazım. Şu hadiste okumakta kalmıştık. Buhari'de diğer hadislerden mesela 4353'ten bildiğimiz kadarıyla bu bulut, yani bizzat Sergius Bahira'nın, yani Hazreti Muhammed'i rahip yapan bu diğer rahibin, onun rahip öğretmeninin ne olduğunu görmüştük. Hani bunu hem hadislerde ve de hem de dış Hristiyan kaynaklarında da hadislerden 100 yıllar önce yine yazılmış olan bu Hristiyan kaynaklarında da gördüğümüz gibi Sergius Bahira'nın yine Hazreti Muhammed'in bir öğretmeni olduğunu görmüştük ve de Sünnilerin bunu gizlemeye çalıştıklarında ortaya sermiştik ve de ama yine Sergius Bahira'nın Hazreti Muhammed'in başının üstünde gezen bir bulut gördüğünü ve de onun peygamberliğini bu şekilde anladığını, bir Hristiyan rahip olarak bu şekilde anladığını görmüştük ve de Buhari ise bu bulut hakkında ne demektedir diye şunu söyleyelim. Az önce numarasını verdiğim hadiste Abdullah bin Ömer'den rivayet ettiğine göre Allah'ın Resulü sordu bu bulut nedir diye. Onlar bu bir buluttur dediler. Resulullah üzerinde bir haç var dedi. Sonra bu Hristiyan bulutudur diye buyurmaktadır. Yani Hazreti Muhammed dahi yine o bulutu ne yapmaktadır? Bir Hristiyan bulutu olarak adlandırmakta ve de onun üzerinde dahi bir haç olduğunu ortaya koymuştur. Tabi Hazreti Muhammed'in öldüğünden sonra ne yapmaktasınızdır siz? O bulut nasıl kaybolduysa siz de aynı şekilde Hazreti Muhammed'in evindeki haçları da olduğu gibi silmektesinizdir. Gökten o bulut nasıl kaybolduysa ama o bulut yine oraya yerleşecekse, o haç yine dinimizin merkezinde, camilerin kubbesinde nasıl yerleşecekse, cami adındaki put yuvası, şeytan yuvasında değil tabii ki, Kur'an'da son mescit olan kilisede. Çünkü Kur'an'da son mescit kilisedir. Cami adı ne Kur'an'da ne hadiste geçmez. Camide namaz kılmak olduğu gibi haramdır. Hem Allah'ın dinine yeni şeytan tapınağı kattığın için, hem o tapınağın Allah'ın dinine uygun olmadığı için, Allah'ın İncil Tevrat'ını tutmadığı için, hem de ve hem de bizzat müminleri birbirinden ayırdığı ve de küfrü pekiştirdiği ve de bu şekilde bir sürü şey yapıp Kur'an'da apaçıkça bunları yapan yerlerde namaz kılmaman sana farz kılındığı için, buralarda namaz kılmak sana haram kılındığı için demiştik ve de hadislerde bile Kabe'nin bir kilise olduğunu bilmekteydik. Öyle ki Hz. Muhammed'in Kabe'yi bir kilise malzemeleriyle tamir ettiği ve de daha neler neler üzerine İsa Mesih'i temsil eden Hacer-ül Esved taşını yerleştiriyordu, öyle değil mi? Çünkü o bir vajina şeklindeydi ve de üzerinde kutsal taş bulunmaktaydı. Kabe'nin köşesindeki baş taştı ve de İncil'de de bu yine köşedeki baş taş İsa Mesih olarak anılmaktaydı. Aynı zamanda demiştik hadislerde yine hatta ve hatta yani ilk siyerden bile ortaya çıktığı üzere nedir? Yani hadisler yazılmadan dahi önce olan kayıtlarda ve de sonraki kayıtlarda 4 halife dönemi boyunca da kalan bu İsa Mesih ve Meryem Ana'ya dair heykel ve resim ikonaların Kabe'nin içine kaldığı ve bunun bizzat Hazreti Muhammed tarafından emredildiği, diğer putların yıkılıp bunların orada kalmasının emredildiğini görmüştük. Aynı şekilde Hacer-ül Esved taşı da orada duruyor. O bir put değil. O kalmış orada çünkü insanlar onun anlamını bilmiyor. Çünkü insanlar İncil'i okumuyor. Ama ne oluyor? İsa Mesih ve Meryem Ana'nın resimlerini put zannedip onu oradan kaldırıyorlar ve de bunlara hadislerde kılıflar arıyorlardı. Taberi'nin bu Sergius Bahira adındaki Hazreti Muhammed'in rahip öğretmeni hakkındaki konuşmasına kalmıştık. Öyle ki Ebu Talip yani Hazreti Muhammed'in amcası henüz 12 yaşındayken Hazreti Muhammed'i yanına alarak ne yapıyordu? Suriye'ye doğru yola çıkıyordu. Busra'ya vardıklarında oradaki manastırda Bahira adında bir rahip yaşıyordu ve de Hristiyan kitaplarında çok bilgiliydi. Yani Hazreti Muhammed'in bu peygamberlerini müjdeleyen, peygamberlerine şahitlik eden, bütün sahabelerden dahi önce peygamberliğine şahitlik eden 3 tane Hristiyan sayılır senin hadislerinde bile. Birisi mesela Rahip Bahira'dır, Sergius Bahira'dır ve de bu da ne olmuştur? Bizzat Hristiyan kitaplarında bilgili olduğu anlatılmaktadır ve de Hristiyanların bu bozuk olduğunu düşündüğün kitapları tutan Bahira'yı nasıl peygamberleştirdiklerini hadislerinin göreceksindir. Öyle ki nasıl vahiy aldığını defalarca göreceksindir ve de aynı şekilde ne göreceksindir? Bizzat Hristiyan kitaplarını tutan birinin bile Hazreti Muhammed'in müjdelenmesini, Hazreti Muhammed'in müjdelenmesine bir şahitlik olarak alıyorsun. Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin bir delili olarak alıyorsun. Hatta ilk delili budur. Yani onun vahiy almasından dahi öncedir. Öyle ki ilk vahiy diyeceksin. İlk vahiyde de şu olmuştur. Hazreti Muhammed ilk vahyini aldığında kendisi tefsir edememiştir. Kendisi peygamber olduğunu dahi anlayamamıştır. Yani Kur'an ayetini kendisi tefsir edememiştir. Aynı karısında bunu belirttiği üzere ne olmuştur? Yani karısında Hazreti Muhammed'in Kur'an ayetlerini tefsir etmediğini belirttiği üzere ne olmuştur? Bizzat kendisi bir Hristiyan İncil bilginine, bizzat İncil'i çeviri olarak yazan bir bilim adamı olan Varaka bin Nefel'e başvurur ve de Varaka bin Nefel İncil'deki Musa'ya görünen melek olan İsa Mesih'i görerek onun yine Hazreti Muhammed'e göründüğünü belirtmektedir. Bu şekilde de Hazreti Muhammed'in tefsir edemediği şeyi bir İncil bilgini olan Varaka bin Nefel tefsir etmekteydi. Aynı şekilde de yine Hazreti Muhammed'in ilk şahidi olan, onun peygamberlerinden dahi önce şahit olan Sergius Bahira ise Hristiyan kitaplarıyla yine içli dışlı çok bilgili olduğu, yine senin Sünni kaynaklarında olduğu gibi geçmektedir. Allah bu insanları aşağılamayı, bunları Kafir saymayı geç. Nasıl da eğer bu olaylar gerçekse gerçekten de Hz. Muhammed'i delillendiren kişiler olarak karşına çıktığını göreceksinizdir. Her neyse dedik ki Hristiyan kitaplarında çok bilgiliydi bu Sergius Bahira. Eskiden Kureyş kervanı yanından geçtiğinde onlarla ilgilenmezdi. Ancak manastırının yakınında durduklarında Hz. Muhammed'in kervanının geri kalanını gölgeleyen bir bulutla gördü. Yani bu bulut haç işaretli bu bulutu görüyor ve de manastırından inip onlar için yemek hazırladı diye anlatılmaktadır. Sonrasında ne olmaktadır bu hadisin özet geçecek olursam birkaç işaret daha fark edip vahiy ile yorumlamaktadır. Yine Sergius Bahira'nın yine bu vahiy alan yeni peygamberinizin, Sünni hadislerindeki bu yeni peygamberinizin ne olduğunu görmekteyizdir. Vahiy alarak yine Hazreti Muhammed'in peygamberliğini bu şekilde yorumladığını görmekteyizdir defalarca. Mesela bir örnek verecek olursak Ebu Talip ne olmaktadır? Ona kim olduğu sorduğunda Hazreti Muhammed'in Ebu Talip demiştir ki o benim oğlum diye yalan söylemiştir. Hazreti Muhammed'in amcası Ebu Talip bu hadisinde o benim oğlum diye yalan söylemiştir. Ve de Bahira onun oğlu olduğunu reddeder. Çünkü yine nedir? İlahi bir ilhamla kuşatılmaktadır. Veya Hazreti Muhammed'in bedenindeki işaretlerin anlamını bilir. Acaba o işaretler de haç işareti miydi diye soruyorum size. Sonunda çocuğu düşmanlaştırdığınız din mensuplarından uzaklaşması için amcasını uyarır. Yani Hristiyan ve Yahudilerden uzaklaştırılması için nasıl amcasını uyardığına dair diğer hadislerden de bahsetmiştik. Öyle ki hadislerden önceki kaynaklarda bunu bu şekilde geçmediği gibi asla bu olayın geçmediği gibi ne olduğunu görmekteydik. Onun sadece Hz. Muhammed'e dini Hristiyanı öğrettiğini ve de onu ama yanlış şeyler öğrettiğini anlatan Hristiyan kaynaklarından tanıyorduk. Bir sürü kaynaktan tanıyorduk. Burada da ama Hristiyanlıktan dininizi ayırmak isteyen Sünniler ne yapmaktadır? Hz. Muhammed'in Hristiyan ve Yahudilerden olduğu gibi uzak tutulmasını daha ilk mucize veren ve de Hristiyan kitaplarına aşina olan bir yeni peygamberiniz tarafından bile hem o adamı tutuyorlar, Sergius Bahira'yı tutuyorlar, hem de ne yapıyorlar böyle? Bu rahibi tutmalarına rağmen o rahiplerden uzak tutmalarını söylüyor. Yani rahip diyor ki bu Muhammed'in peygamber olduğunu ben müjdeliyorum. Onun kafasında haç işaretli ne var? Bulut var. Onun üzerinde belki haç işaretli bir sürü şeyler var, öyle değil mi? Ama nedir? Sen bu çocuğu benden uzak tut. Çünkü ben bu çocuğa iyi gelmem. Ben bu çocuğun peygamber olduğunu falan müjdelerim. Onu öyle yapmayayım diyor herhalde diye karşınıza koyacaktık. Yine bu hadislerde Sergius Bahire'yi peygamberleştirmek pahasına Hazreti Muhammed'in Hristiyanlıktan kopuk edilmeye çalışıldığını, Hristiyanlıktan uzak tutulmaya çalışıldığını görmekteydik. Aynı şekilde ne olmuş yani? Evinde haçlar bulunmasına rağmen haçları ortadan kaldırmış Hazreti Muhammed.
Yahut da bir Hristiyan rahip tarafından müjdelenmesine, onun peygamber olduğunun anlaşılmasına rağmen ne olmuş? O Hristiyan demiş ki bunu Hristiyanlardan uzak tut demiş. Sonrasında ne var mesela işte dedi ki Hz. Muhammed'in Kabe'nin içine kalmasını emrettiği İsa ve Meryem heykelleri, bu Hristiyan eserleri de ne olmuştur? Aynı şekilde ilk kaynaklarda bu şekilde belirtiliyorken bizzat Buhari'nin çağdaşında bile bunlar bu şekilde belirtiliyorken Buhari tarafından Kabe'nin içindeki her şeyin yıkıldığı söylenmiştir. Oysa ki ileri tarihlere baktığımızda bunun 4 halife dönemi boyunca da ve daha ilerisinde de ne olduğunu hala tutulmakta olduğunu görmekteyizdir. Kabe'de bu resimlerin olduğunu söyleyen ilk siyer kaynağında yine diğer rivayetlerin de edinilip bunların da ne olduğunu görmekteydik. Hazreti Muhammed'in bazısı 9 yaşına diyor, bazısı 12 yaşına diyor. Yani atan atıyor. Bu şekilde de yine Ebu Talib'i yani amcasıyla Şam'a yola çıktığını ve de buna benzer bir olayın karşılaştığında görmekteydik. Yine orada Sergius Bahira yine peygamberliğini konuşturmakta, yine vahiyler alıp Hazreti Muhammed'i dinden uzaklaştırmaya çalışmaktaydı. Oysa ki buradan analiz yaptığımız ve de gördüğümüz üzere nedir? Hazreti Muhammed evinde Hristiyan resimleri, Hristiyan haçı taşımaktadır. Kabe'nin içinde dahi Hristiyan eserleri vardır. Bu İsa Mesih, Meryem Ana'nın heykel resim ikonaları Hazreti Muhammed'den önce de vardır ve de Hazreti Muhammed de bunların orada kalmasını ama diğerlerinin put olduğu için, onları put saydığı için onların yıkılmasını emrettiğini, bunların orada kalmasını emrettiğini, dört halifenin dahi ona bu şekilde itaat ettiğini görmekteyiz. Onun bu emrine, İslam'ın bu emri ne diye karşı ortaya çıkmıştır. Kabe'deki bu şeyleri sakladınız. Hazreti Muhammed'in rahiplerle ilişkisini sakladınız. Öyle ki mesela başka bir konuda da nedir? Hazreti Muhammed'in yine peygamber olduğunu başka bir rahip de ne olarak ortaya çıkıyordu. Kendisi belirtiyordu. Henüz hiçbir sahabe bir Müslüman olmamışken, Hazreti Muhammed'e inanmamışken bir rahip onu yine İsa Mesih'in doğmuş olduğu ağacın altında gölgelendiğini görüyordu ve de onun peygamber olduğunu onaylıyordu. Bu da hadislerde olduğu gibi geçmektedir. Öyle ki İsa Mesih'in doğduğu ağacın altındaki de hemen o konudaki hadislerde bakarak göreceksinizdir ki videoyu bitirmem gerekiyor artık. Hemen size hani birkaç şey daha söyleyecek olursam Hazreti Muhammed'in bir Hristiyan kadınla evlendiğini mesela biliyorsun, öyle değil mi? Hazreti Muhammed'in yine Kabe'nin tamir ettiğini, onun bizzat Hristiyan eserleriyle tamir ettiğini, Allah'ın buna izin verdiğini biliyorsun, öyle değil mi? Hazreti Muhammed'in yine Hristiyanların cenaze namazını kıldırdığını, kendisinin kıldırdığını biliyorsun. Hazreti Muhammed'in yine Hristiyanların mescitte namaz kılmasına izin verdiğini, bizzat mescitte ayin yapmasına izin verdiğini biliyorsundur, öyle değil mi? Hristiyan heyetin yahut da Hazreti Muhammed'in İncil dinlediğine, defalarca İncil dinlediğine bir kişilerden ve de bizzat Kur'an'da nüzul sebebi olarak anlatılan olaylardan birinde de yine bunun geçtiğini, Hazreti Muhammed'in İncil dinleyen insanlarla konuştuğu için onun bizzat İncil'den ayetler çalıyor olarak Ve de oradan öğrendiği şeyleri Kur'an olarak pazarlıyor diye söylediklerine ve de Allah'ın buna karşı çıkacak bir ayet getirdiğini söylendiği görülmekteydi. Aynı şekilde yine bu nüzul sebeplerinin içinde İncil'le namaz kılan sahabelerden bahsediliyordu, öyle değil mi? Neden İncil'le namaz kılan insanlardan bahsediliyordu. Sonrasında nelerden bahsediliyordu? Mesela şey bile Hazreti Muhammed'in ilk Hristiyan sahabesi Selman-ı Farisi bile İncil'e göre namaz kılmaktaydı. O da öyle ki İncil'le namaz kılan biridir ve de sonrasında da ne olmuştur? Fatiha'nın da İncil'in süslenmiş biçimi olarak Kur'an'da yer ettiğini bildiğinde bunu da bizzat Kur'an'dan bilmekteyizdir. Öyle ki Kur'an'ın yanında 7 ayetli bir şeyin tekrarlı indiği söylenir. Hem Kur'an'ın yanında olacak hem 7 ayetli olacak hem de tekrarlı indiği olacak ve de bu da zaten ilk Hristiyanların da apaçıkça ortaya koymuş olduğu gibi İncil'deki Rabbin duasının Kur'an'da Fatiha olarak karşına çıkmasıdır. Fatiha ile yine namaz kıldırdığını görmekteyizdir. Yine keza hadislerde İncil'de Yasin suresinde mesela dinleyen kişilerin bu İncil'de okuduğumuza tıpatıp benziyor dediklerini göreceksindir. Öyle ki bizzat Sünni kaynaklarında bile ne olarak karşına çıkıyordu bu? Yasin suresinde Pavlus'un ve diğer Hristiyan havarilerinin ne olarak bizzat Antakya'ya giden İslam peygamberleri olarak anlatıldığını göreceksindir. Öyle ki Antakya'da